En son ne zaman namazda ağladın? En son ne zaman gerçekten Allah ile bağ kurduğunu hissettin? Eğer hatırlamıyorsan bil ki farkında olmadan düşük bir iman seviyesinde takılı kalmış olabilirsin. Müslüman olmanın yedi seviyesi vardır ve her seviye Allah'a yakınlığını, kıyamet gününe hazırlığını belirler. Bugün bu seviyeleri açıkça anlatacağım. Birinci seviye, doğuştan Müslüman. Sen Müslümansın çünkü Müslüman bir ailede doğdun. İsmin Müslüman, helal tavuk yiyorsun, bayramda görünüyorsun ama neden olduğunu bilmiyorsun. Fatiha'yı oku desen sana fizik problemi çözmeni istemişim gibi bakıyorsun. Allah'ı sadece iki kez hatırlıyorsun. Başına musibet geldiğinde Allah'ım yardım et diyorsun, bir de bayramda. Bu Allah'ın Münafıkun suresindeki bahsettiği iman iddiasında bulunup yaşamayanların haline benzer. Bu seviyede olanlar Müslümanlığı miras almış, seçmemiştir. İkinci seviye, Cuma Müslümanı. Her cuma camiye gidiyorsun, hutbeyi dinliyorsun, sonra çıkıp her şeyi unutuyorsun. Arabaya binmeden önce Instagram'da hayırlı cumalar yazıp paylaşıyorsun. Cenneti garantiye aldığını sanıyorsun. Ama pazartesiden perşembeye nerede o ruh? Beş vakit namaz sana sanki tavsiye gibi geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, mümin ile kafir arasındaki fark namazdır. Üçüncü seviye, dalgalı Müslüman. Namaz kılıyorsun ama hep eksik. Bu hafta üç kez sabah namazı kıldın ve gurur duydun. Ramazan'da oruç tutuyorsun ama haram sahneler izliyorsun. Günah işliyorsun, pişman oluyorsun, tövbe ediyorsun, sonra tekrar aynı hataya düşüyorsun. Bu döngü sürüyor ama pişmanlık duyman kalbinin hala canlı olduğunun işaretidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her insan hata yapar. En hayırlı hata yapanlar tövbe edenlerdir. Dördüncü seviye, dindar Müslüman. Beş vakit namaz kılıyorsun, Ramazan orucunu tutuyorsun, haramlardan uzak duruyorsun, zekatını veriyorsun. İnsanlar seni gerçek Müslüman olarak görüyor. Ama bu sadece temel, zirve değil. İslam'ın direkleri yerine getirilmiş ama iman burada durmaz. Beşinci seviye, fedakar Müslüman. Pazartesi, perşembe oruç tutuyorsun, Kur'an'ı her gün okuyorsun ve üzerine tefekkür ediyorsun. Dilin sürekli zikirle meşgul. Allah ile bağın sadece namazda değil, günün her anında devam ediyor. Burada kalp huzuru buluyor. Altıncı seviye, ilham veren Müslüman. İman artık sadece sana ait değil, başkalarına da fayda veriyor. Çocuklara Kur'an'ı öğretiyorsun, fakirlere yardım ediyorsun, hastaları ziyaret ediyorsun, yeni Müslümanlara destek oluyorsun. İnsanlara sözle değil, davranışlarınla İslam'ı sevdiriyorsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Yedinci seviye, İhsan makamındaki Müslüman. Bu en yüksek seviyedir. İslam senin hayatının her anına işlemiştir. Allah'ı görüyormuş gibi ibadet edersin, görmesen bile o seni görmektedir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ihsanı şöyle tarif etti. Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmendir. Sen onu görmesen bile o seni görmektedir. Sonuç, durma. Şimdi abdest al, içten bir niyetle namaz kıl ve Allah'a yönel. Gözyaşlarınla tövbe et. Çünkü samimi bir an tüm hayatını değiştirebilir. Allah seni bu yazıyla hatırlatmak istedi. Tövbeni erteleme, namazını hafife alma. Belki de bu an senin için yeni bir başlangıçtır. Vesselamu aleyküm.